Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Şöyle iki tane yavaş. Yavaş. Arkadaşlar artık bir şey yapmıyorum. Bağırma, çağırma falan bir şey yapmıyorum. Bakın arkadaşlar. Bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık bağırma, çağırma, bilmem ne. Uçun, şöyle böyle bağır. Bu zaman alıyor arkadaşlar. Bu biraz zaman alıyor. Zamanı geldiği zaman da normalde hayvanlar kendiliğinden şöyle arkadaşlar. Az kaldı. Tek alacağım kuş da var. Tabii şimdi teki uçurduğumuz zaman kuşları göstereceğiz. Şu anda normalde hayvanları görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah bunların başına bir şey gelmez diyelim. Elimizdeki yavruları falan da. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ey maşallah. Yılan gibiler. Bakın arkadaşlar. Şimdi eğer kaldırdığımız yere kuşu indirebilirsek Gel. Bak yükseldirir. Baba arkadaşlar atmaca. Senin an ya böyle bir şey yok ya. Bakın arkadaşlar ya. Bak arkadaşlar bak. Bak kuşa bak bak. Bak iki tane birden bak. Lan gel gel kızım gel gel. Gel kızım gel. Gel beyaz gel. Gel gel kızım gel. Gel kızım. Allah seni böyle bırakacağım ben kuşu ya. Gel gel. Yavaş. Gel kızım gel. Gel gel kızım. Gel kızım gel. Aferin benim kızıma. Aferin. Beyazımız kurtuldu mu? Ha orada. Bak işte. Arkadaş bak bak bak. Arkadaş ne oluyor lan bu? İki tane. Şşt, hey! Görüyor musunuz arkadaşlar?
Zijn pootjes zitten helemaal krom. Wel.
Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey demeyeceğim. Gözünüzden görün işte. Hani arkadaşlar kuş çıkartacağım arkadaşlar. Size bir numara vereyim. İhtiyacı olan gelsin alsın kuşlardan. Bu kadar yeter bence. Dur bakayım size bir numara vereceğim. Arkadaşlar 06 22 43 10, 77 11. Bir daha tekrarlıyorum arkadaşlar. 06 22 43 77 11. Kuş ihtiyacı olan varsa kiminin parası, kiminin duası kapımı çalabilir arkadaşlar. Ben bu işi burada yapamayacağız ustalar ya. Hevesim kırılıyordu. Bak şu yani yapılacak bir şey yok. Yapılacak bir şey yok. Kuşa ihtiyacı olan varsa arkadaşlar açsın. Gene diyorum kiminin parası, kiminin duası. Bağırıp çağırmama da gerek kalmadı artık yani. Böyle bağır bağır. Neye bağırdığımızı da bilmiyorum. Yani. Bakın arkadaşlar. Bak tepede duruyor yani ben tepede orada ikincisi. Kuşumuz yok meydanda. Budur arkadaşlar. Budur. <clears throat> Budur. Ben yani bazen <clears throat> kuşlar gidiyor böyle. <clears throat> Gel kızım gel. Kaç sefer atmacadan kurtuldu yemin ediyorum. Sana sırf var ya bu kadar kurtulduğun için var ya sen gerçekten gözümde çok ürkek oldu arkadaşlar. Tam oyuna giriyor. Tam tek alacağım diyorum. Ondan sonra böyle neyse bu da doğanın kanunu diyelim. <clears throat> İnşallah gelir.
Şöyle bir neşe yapalım dedik. Ne bileyim yani. Kapalı havada uçuruyoruz olmuyor. Açık havada uçuruyoruz olmuyor. Öğlen uçuruyoruz olmuyor. Sabah uçuruyoruz olmuyor. Akşam uçuruyoruz olmuyor. Ya ne yapalım? Buraya bir tel örgü mü yapalım? Tepemizden kuş uçuralım. <laughs> Bilmiyorum ki. Yani çok sevdiğim kuşlar gitti arkadaşlar. Adamlar çifter çifter saldırıyorlar. Hani saldırı birken iki, yarın öbür gün 3-4 görürseniz ben artık şaşırmıyorum arkadaşlar. Ben şaşırmıyorum. Dediğim gibi numaram verdim. Kuşa ihtiyacı olan varsa arkadaşlar. Hani muayyer diyorlar ya, kuşu baksın izlesin. Beğenmezse kapıma geri getirsin, o derece diyorum artık yani. Bunlar hepsi kaliteli kuşlar arkadaşlar. Arkadaşlar hediye aldığım kuşları vermiyorum. Onları Allah razı olsun atmaca götürüyor. Kendi yavrularımdan çıkardığım yavrulardan <clears throat> kuş isteyen olursa yardımcı olurum. Kuş isteyen olursa yardımcı olurum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.